Ay, annem ekmek istemişti de. Abi. Allah Allah, nerede ya bu? Bu dükkan ne olmuş? En iyisi gideyim. Aa, kapı. Kapı kilitlenmiş. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ee, şu pizzacıdan işte kaçacağız. Ha, ben buraya pizza almaya gelmiştim en son ama neyse, gidelim bence buradan. Şöyle. Şimdi dönmeyeceğim. Mecbur buradan kaçacağız. Şu düğmene bastı. Ay ay. Hoş geldiniz mi? Yok. Ben evet. Ölüm. Niye ben? Aa. Ay. Öldürdü insan parça. Ay. Ay düştüm ya. Neyse. Geç. Ay. Öldürdüğü insan parçalarını atıyor. Çok kötü bir şey. Şimdi hayır, burada ön, önümüzde kıyamet var mı? Ayı kapanı değil mi bu? Bana ne demeye çalışıyor? Ay, geçeyim bunlardan da. Ay adam kaptı. Ay ne oldu ya? Adamı kaptı beni. Buradan dikkatli geçeyim. Bak bu kapanlara kapanırsam kurtulamam bir kez daha. Ay dikkat dikkatli geçeyim. Oba. Tamam. Geri dönmeyeceğim şimdi falan geri. Ay. Aa ben ben zaten geçmişim. Geri gittim. Ay neyse buradan. Ay buradan dikkatli dikkatli geçmem gerekiyor gerçekten. Aha geçtim. Seni görebiliyorum mu? Ne? Ne oldu? Pizzaları takip edeceğim. <gasps> Ay. Ay geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor. Anneciğim. Ay. Ay. Kaçtım. O neydi ya? Ay. O neydi ya? Burada asitler var. Bu asitlere değmemem gerekiyor herhalde. Ah. Ay. Ay ay ay. What?
Ha ha ha. Ben böyle yenerim işte seni. Sen beni yenemezsin ama. Çok dikkatli gitmem gerekiyor ve yavaş olmam gerekiyor. Hop. Zıplaya zıplaya mı gitsem? Şöyle zıplaya zıplaya gitsem daha hızlı olur. Aa! Şu merdivenden çıkalım da. Bu merdiven de yani güvenli mi pek? Dom geliyor mu? Kim geliyor ya? Aha. Örümcek ağına dokunmamı. Tamam, dokunmayacağım. Ay. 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 Örümcek ağına dokunmayacağım. Tamam. Tamam, dokunmayacağım bir daha örümcek ağına. <coughs> İskeletler burada falan var. Ya nasıl bir şey ya bu? Hi. Ay. Ay şimdi geçtim. Ah. Ay ayağım acıdı ya. Burası ne, mağara gibi bir şey. Gideyim, koş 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 koş. Ay. Bu da ne ya? Ay. Ha, anladım, şunlara basacağım. Tamam. Onlara basmamak mı amaç? Tamam. Ben basmayacağım. Bakın basmayın. Basarsanız siz de ben de yanarım. Oh. Uy, son anda geçtim. Bu borular ne ya? Bak bu borular paslı maslı. Yani bunlar nasıl ayakta durabiliyor? Ya bunun kopması gerekiyor da kopmuyor. Galiba kopuyorlar da ben hızlı hızlı geçiyorum. Hop. Hop. Bunun sonu ne zaman bitiyor? Gerçekten yoruldum. Ay. Düşeceğim. Oh, bitti. Ya şu an gerçekten çok şeyim. Ne? Yukarı. Aa, o yanda geçtiğimde göreceğim. Yukarı yukarı diyor galiba. Yukarı yukarı yukarı. Yukarı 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 yazmış ama. Hı. O burada. Kim burada?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ay çok kötü. Ben buradan nasıl geçeceğim ki? Ne? Canavar. Bir saniye. Ne yazıyor? Hayvan. Yo. Ya bir saniye okumam gerekiyor. Havalandırma ya git. Havalandırmaya mı gideyim? Kapıyı kapar mısınız? Havalandırmaya tamam gideceğim. Ay anneciğim çok kötü, çok kötü, çok kötü. Huh, gelmiyor değil mi o? Bu ne ya? Kaçmaya çalışın. Tamam. Kaçmaya çalışacağım. Ay. Ay. Ay gerçekten çok tehlikeli bu. Paslı paslı ya. Ya paslı paslı ya. Paslı paslı da gerçekten. Bak bunlar kırılabilir. Paslı çünkü. Annem de şimdi beni ne kadar da merak etmiştir. <gasps> Lazer. Şimdi geri dön. Hayır dönmeyeceğim. Hayır dönmeyeceğim. Ay. Şunlardan atlayacağım. Atla. Atla. Heh, dönmeyeceğim. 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 <gasps> Geri dön. Dönmeliymişim. K k h. Burada mı kaçayım? Nereden kaçayım? Kravatını bulun. Neyi bulacağım? Anneciğim. Oh, iskeletini. Ah, aldım. Ay dokunmayın bunlara. Dokunmayın bunlara. Ah, açıyorum. Yes açtım. Yes açtım. Yes açtım. Çık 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 çık. Ah. Of be. Bu asansör de paslı ya. Her şey paslı. Düşerim diye korkuyorum. Kesin annem de beni çok merak etmiştir. Bir tane pizza alacaktım. Keşke sipariş etseydik. Of of. Bu daha ne kadar gidecek ya? Ha burada. Aha. Ya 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 ya. Tamam buradan geçeceğim. Geçeceğim bir saniye. Oy oy oy. Kıl payı kurtuldum. Kıl payı kurtuldum. Ay ya ama ben kurtuldum ya.
Tamam, bu sefer geçeceğim. Tamam. Ay. Tamam. Tamam Elif. Bu kazıklara kazık olmayacaksın. Ay kaç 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 kaç. Oy. Oy. Geçtim. Yes! Geçtim. Şimdi yine mi paslanmış borular ya? Ben de paslanmış boruları taktım. Düşmüyorlar da. Galiba bunları beni yardım etme. Kime yardım edeceğim ben? Aa! Ne oldu ya bana? Ay. Ya. Of. Burası çok zor. Tamam, geçebilirsin Elif. Yapabilirsin Elif. Yapabilirsin Elif. Elif. Tamam, bir tek zıplayayım mı? Bir tek mi zıplayayım? Bir tek zıplayacağım, bekleyin. Ya düz mü gitmek gerekiyor, anlamadım ya. <coughs> Tamam, bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Ne oldu ya? Ben neredeyim ha? Gör Görünmezim. Ay. Ya hiçbir şey anlamadım. Bir an görünmez oldum. Tamam, şimdi düzeldim. Ama görünmezken buraya geçtim. Görünmezken burayı geçtim. Geçebilirim. Geçebilirim. Geçebilirsin Elif. Geçebilirsin Elif. Elif geçebilirsin. Elif, Elif insanlara bakma Elif. Elif insanlara bakma Elif. Elif insanlara bakma. Ya insanlar ya. Ya nasıl koyabiliyorsunuz oradan? Atabiliyorsunuz. Gerçekten anlayamıyorum ya sizi. Hop, hayır. Ya yeter ya ama ya. Ya kafam. Canım çok acıyor. Şuradan tırmanayım. Ay. Hadi, hadi bakalım Elif. Ay. Ya, ya yeter artık. Tamam arkadaşlar, şu an like'ları bombalayın. Bir like atın, bir like'ları bombalayın. Ben like'larla geçerim o zaman lan burayı. Lan bir ya. Abone olmadığınız için oldu. Abone olun. Abone olursanız ben geçerim. üç, iki, bir. Tamam Elif.
Tamam, sessiz. Sakin. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmayacak. Sen güvendesin Elif. Elif sen güvendesin. Elif sen güven. Yes! Arkadaşlar teşekkürler abone olduğunuz için. Ziya ziyaretle. Bu da ne ya? Hayır. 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 Laf mı? Ah. Ay. Geçtim. Çık. Lav var burada. Yerin altına geldim. Ya ben ben en son pizza almayacak mıydım ya? Bir kez daha hiçbir yere gitmeyeceğim. Yanımda bir büyüm olmadan. Arkadaşlar siz de anneniz veya babanızdan izniniz olmadan hiçbir yere gitmeyin, tamam mı? Ben tabii izin vardı ama ya bu ne ya? Bu yol çünkü evimizin tam yanı yani pizzacı. Bu yol dedi. Ay. Ay. Ya. Ay. Ay. Burası gerçekten çok sıcak. Terledim ya. Bu yol çok sıcak. Terledim. Ya yeter ya. Geçilmiyorsa geçilmiyordur. Çok zorlandım ya ben burada. Oh. Bak ölürsen bir kez daha yapamazsın bak. Ölürsen bir kez daha yapamazsın. Bunu biliyorsun değil mi? Yes yaptım. Çık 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 çık. Hemen şuradan. Eve koş. Eve koşacağım. Koş eve koş. Koş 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 koş. Oh be. Ay. Kaç. Kaç. <gasps> Ödüm koptu. Adam öyle gelinir mi? Tamam. Eve koşacağım. Eve koşacağım. Çok uzakta değil ev. Koş koş koş. Ay hayır adam. Adam bak lütfen adam. Tamam. Abi abi lütfen yapma abi ya. Kaç kaç kaç.
Çileği Kerem'le üç gün Kerem'le tatile götürüyor.
Ya. Ya ama yolun sonu yok. <coughs> Burada çok ağaç var. Ah tamam. Yes, yes, kaçtım, yes. <laughs> Kaçtım şükür. Yok be. Dünya varmış. Bir an hiç kaçamayacağım sanmıştım. Ama kaçtım. Çünkü beni sevenler abone olup like attı. Ay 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 ay. Oy. Evet. Ay. Düştüm. Neyse arkadaşlar. Ben buradan geçtiğime göre o zaman artık ben videomun sonuna geleyim. Bir saniye. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım ki videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone like atmayı unutmayın. O zaman bir abone olduysanız gerçekten ve like da attıysanız sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bir saniye ya, hoşça kal olmadı. Heh, hoşça kalın. <laughs>